Geldiğimiz noktada e, bizim hatalarımız olmuştur. Bunları konuşarak halledilebilir ama böyle değil. Efendim işte elli bir tane adamı topladık. Şuna karar vereceğiz. Bir defa Türkiye Cumhuriyeti ne konuştuklarını bilmiyor. Biz bilmiyoruz. Ben YENİDEN Refah Partisi'nin Genel Başkan Vekiliyim. Biz isterdik ki Milli İstihbarat ve Dışişleri e, gelsin. Durum bu desin. Efendim bizim milletvekili sayımız grup kurmaya yetmiyormuş. Güzel ama bizim üç milyon bize veren üye var ve biz, biz üç milyonu temsil ediyoruz değil mi? İşin e, bir başka sakat tarafı da bu. Bize hiçbir bilgi verilmedi. Ama diğer yandan ayrı ayrı e, oylar almış kişiler, hiçbir tanesinin oyu bizim kadar değil, topladığınızda dahi bizim kadar olmayan üç parti bir e, grup kurdu diye e, onlara bilgiler verildi. İşin başka bilgi verilme noktasında dahi sakatlık var. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde biz tutup konuşacağız. E ne konuşacağımızı bilmiyoruz. Kimse bilmiyor. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi ne konuşacağını bilmiyor. Çünkü onlara da bilgi verilmedi. Yani böyle bir...
Daha şeffaf bir süreç olmasını mı söylüyorsun?
Çok haklısınız Melis Hanım. Yani kimseye bilgi vermiyorsunuz. Bir odaya sokmuşsunuz. on yıl konuşmayacaksınız. Burada konuşulanları e peki de kardeşim vatandaşın bilmediğini dem biliyor. Yani demin bildiğini benden mi saklıyorsun? Yani şu anda eğer P Y D, Y P G hakkında, P K K hakkında şöyle olsun böyle olsun diyen dem biliyor bu ne konuşulduğunu ama Türkiye Cumhuriyeti'nde başkalarını boş verin, bir kendi partimiz için konuşayım. üç milyon oy almış bir partinin başkanı bu maddeleri bilmiyor. Bilmiyor, biz bilmiyoruz yardımcılar olarak. Çünkü önümüze konmadı. Böyle bir anlaşma olmaz. Böyle bir anlaşmanın sürdürülebilmesi mümkün değildir.
Nasıl sonuçlanacak peki bu süreç?
Ee, yani gönlüm terörsüz bir Türkiye'den yanadır. YENİDEN Refah Partisi olarak da kim arzu etmez terörsüz bir Türkiye, yüz milyar dolar aşan paralar harcadık. O fakir fukaranın vergileriyle çıkan paralardır bunlar. Kendilerinin refahı için harcanacak olan para dış etkilerin de gücüyle Türkiye coğrafyasında işte kırk yıldır süren, elli yıldır süren maalesef bu kardeş birçok kardeşin ölümüne sebep olan bir şeye dönüştü, olaya dönüştü. Bu tabii ki ortadan kalksın. Ama şimdi bu ortadan kalkacak diye hara göre karar verip e, Ne olduğunu bilmediğimiz anlaşmaların maddelerine imza atıyoruz demenin de çok hayırlı bir iş olduğunu düşünmüyorum. Şimdi yapılan planın şu olduğunu düşünüyorum. Hükümet tek başına yapsa, e, bu sefer yakında seçim var. E, diyecekler ki e, işte siz gittiniz bunu yaptınız. Hükümet bir ölçüde kendisini garantiye almak için diğer bütün partilerin bir ölçüde katılmasını arzu etti. Buraya kadar tamam. Belki doğru da. Ama dedim ya işte bizim grubumuz yok diye üç milyon kişiyi temsil eden Yeniden Refah Partisi'ne bilgi verilmedi. Şimdi bizim bir temsilcimiz var. E on yıl konuşamazsın diyorlar. Bize bilgi verilmedi. Yani arkadaşımız çıktı geldi. Tabii ki nezaket icabı belki Sayın Genel Başkan'a iletmiş olabilir ama M Y K'da içeride konuşulanları o söylenenlere uyduğunu belirtmek için bize bilgi verilmedi. Haklı da olabilir. Yani bir devlet davranışıdır bu. Yani verilmeyecek dendiyse vermemiştir. E peki neye dayanarak biz karar veriyor olacağız? Yüreğimiz mütmain olacak da sahaya çıktığımızda halka diyeceğiz ki ya şunlar şunlar oldu. Kaldı ki olacak bir şey de yok. Yani özür diliyorum ama olacak bir şey de yok.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Dört parçalı. Şimdi eğer karşı taraf demeyeyim ama bu olayı P Y D, Y P G, Irak'taki e, Kürt grupları, P J A K açısından empati yapmazsanız, adamların rüyasını görmezseniz e, doğru karar veremezsiniz. Şimdi öyle bir noktaya Amerika'nın desteğiyle ulaştılar ki İsrail'in desteğiyle bu dört parçayı birleştirip bir Kürdistan kurma hayalleri var. Ve e, Condoleezza Rice iki bin üçte Büyük Orta Doğu Projesi adı altında, o zaman Condoleezza Rice Dışişleri Bakanı da değildi. Dış, e, bunu söyledi, arkadan Dışişleri Bakanı yaptılar. yirmi iki ülke dediler ama genişletilmiş Büyük Orta Doğu Projesi diye bu rakam yirmi sekize çıktı. yirmi sekiz ülkenin dediler sınırlarını değiştireceğiz. Bunun içinde Kürdistan olacak. Dört parçayı birleştirecekler. Tabii Türkiye'nin parçalanıyor olması öncelikle kimin işine gelir? İsrail'in işine gelir. Çünkü Arz-ı Mevut diye kendi kafalarında hayal ettikleri Fırat'la Dicle arasındaki bütün toprakları alma hayalleri var. Kürtlerin dört parçayı birleştirip acaba bir ülke olabilir miyiz hayalleri var. Ee, Yunanistan'ın megalo ideası var. İstanbul'u Ege'ye alıp büyük Yunanistan yapmak. Herkesin ideali olabilir. Bu topraklar kanla alındı. Bedeli kanla ödenmeden e, sonuç olmayacaktır. Dolayısıyla herkesin ayağını denk atması gerekir. Türkiye Cumhuriyeti de tabii ki barışçıl davransın ama e, kendi çıkarlarını önceleyerek ben bunları yapıyorum da bunun sonucunda Türkiye Cumhuriyeti'nin kazancı ne olacak?
Türklerin, Lazların, Çerkezlerin laflarının kullanılmasını bile doğru olmadığına inananlardanım. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti kendisini bu cumhuriyetin içerisinde vatandaş olarak adlandıran her kişi Türktür. Klasik söylem vardır. Efendim işte bir yardımcısı Alevi olsun, öbürü Kürt olsun, Çerkezle Lazlara ne diyeceğiz ertesi gün? Böyle bir tanım yok. Seçimde e, Sayın Kılıçdaroğlu yüzde iki üç daha fazla almış olsaydı Cumhurbaşkanı olacaktı, değil mi? E, kendisi Türkmen Alevilerindendir. E, olacaktı. Yani bir, bir Kürdün Cumhurbaşkanı olmadığını sanıyorlar. Cemal Gürsel Kürttü. E, İnönü'nün eşi Kürttü. Dolayısıyla Bitlislidir. Bu bakımdan e, Türk, Kürt diye bir ayrım yaparsak bu sefer sanki İran tipi bir model, işte Cumhurbaşkanı şu ırktan olacak, şu dinden olacak, yardımcısı şu mezhepten olacak filan gibi ayrıma gitmek Türkiye'yi daha başlangıçta bölmek demektir. Ama e, Sayın Cumhurbaşkanımız da bugün YouTube'da videoları var. E, otuz Mart iki bin on üç açıp baksın arkadaşlar. otuz Mart iki bin on üçte eyalet sistemi de fena değildir. Eyalet sistemiyle de ülkeler iyi kalkınıyor filan gibi bir cümleler etmiştir. Bunun da yanlış olduğunu düşünüyorum. Hani Sayın Cumhurbaşkanı bunu hangi sebeple söylediği kendileri bilirler. Ama eyalet sisteminden Türkiye'de bahsediyor olmak Türkiye'yi bölmek demektir. Çünkü eyalet sistemi Almanya'da ya da Amerika'daki eyalet sistemi kendi başına eyaletler kurulmuş, daha sonra e, United States olmuştur, Birleşik Devletler. Yani küçük parçaları birleştirerek bir bütün oluşturabilirsiniz. Ama bir bütünü parçalayıp da hadi arkadaşlar biz eyalet olalım, daha çok kazancımız olur. Ekonomik mantığa da aykırıdır, milli değerlere de aykırıdır, bir ülkenin temel kuruluşuna aykırıdır. O ilk dört madde çok önemlidir. Mesela başka bir şey daha. Bu komisyon anayasayla ilgili maddeleri değiştirmeden hiçbir karar alamaz. O açıdan da e, istikşafi toplantılar olur. Bu kelimeyi biz Yunan adaları ile ilgili çok e, işittik. Havanda su dövme toplantılarıdır bunlar. Herkes bir şey söyler, herkes kendi partisinin çıkarına ait bir şeyler söyler, herkes kendi dünya bakışına ait bir şeyler söyler, herkesin arkasında söylediklerini gizler. Şöyle de düşünebilirler, ya şimdilik bu kadarını idare edelim, gelecekte işte salam tekniğidir bu.
Bir dilimi keserseniz, ince bir dilimi, salamın bütününden bir şey eksilmedi gözükür. Sonra ikinci dilimi kesersiniz, sonra üçüncü dilimi kesersiniz. Tipik işte Yunanistan'ın uyguladığı siyaseti şimdi de eğer uygulayacaklarsa, ki başladılar. Efendim dediler, e, konuşmalardan biliyorum, işte şu Covid esnasında bazı kişileri dışarı bırakmıştınız ya, evet, orada teröre mücadele, teröre karışmış kişileri dahil etmemiştiniz. Evet, şimdi oradaki bir maddeyi değiştirin, hapisteki o vatandaşlar da dışarı çıksınlar. Teröre bulaşmış kişiler de, birçok kişinin serbest bırakıldığını biliyoruz. Onlar da biliyorlar, biz de biliyoruz. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'ndeki adalet sistemini görün diye söylüyorum. iki yüz doksan beş bin tane yatak var bizim hapishanelerde. iki yüz doksan beş bin tane. Şu anda hapishanelerde olan insan sayısı dört yüz beş bini geçti. yüz on bin kişinin yatacağı yatak yok. yüz on bin kişinin yatacağı yatak yok. Çok basit şeylerden hapse atıyoruz. Ondan sonra da diyoruz ki e, şey mahkeme sürecince bile adam dışarıda bulunabilir. Eğer gerçek gerçekten suç işlediyse hapse atın. Buraya kadar itirazınız yok. Ama basit şeylerle bile hapse atıyorsunuz. Yatacak yer yok. Aylarca şey hazırlanmadan içeride kalıyorlar. Öbür taraftan şimdi çıkacaklar. E biz anlaştık. Bunlar teröre bulaştı ama bunlar cici çocuk olacaklar ileride. Hadi bunları affedelim deyip kaç kişi serbest bırakılırsa toplumun yüreği e, ağlar, gönlü ağlar. Dolayısıyla o terörden çoluğunu çocuğunu kaybetmiş olanları nasıl e, razı edeceksiniz? kırk elli yıldır kan dökülüyor bu coğrafyada. Makul bir şeyi bulmak çok kolay olmadığını ben de biliyorum. Terör bitsin, yürekten arzu ediyoruz. Ama bunun sadece işte sarayın tanımladığı kişiler kadar partilere kontenjan ayrılacak. İşte onlar bir şey söyleyecekler. Bunlar da on yıl gizli kalacak. Niye gizli kalıyor ya? Halk için bir şey yapıyorsanız halk bunu bilmemiş olur mu? Halk bunları tartışmalı, fikir üretmeli, kendi partilerini yönlendirmeli. Doğru, doğrular böyle ortaya çıkar. Bu bakımdan biraz evvel de söyledim. Bu komisyonun karar alacağı yetkisi dahilinde değil. Bunların her biri ayrı komisyonlara gidecek. Dolayısıyla iki üç ay içerisinde çok sonuçlanacağını da sanmıyorum.